Arkadaşlar bugün sizinle Skibidi Toilet bölüm yetmiş yedi tepki vereceğiz. altı saat önce gelmiş. Ben yeni fark ediyorum.
Ofiste, evde, sokakta tatlının da yeri var. Yepyeni Etiform kakaolu, fındıklı ve tarçınlı.
Nerede kalmıştık? Alt yazı var mı? Var. Arkadaşlar hastayım, bir like bir abone alırım ya. Ben burada savaşacak birini getirin diyordu en son. Ben hatırlamıyorum valla. O kadar ay falan geçti. Ve burada Jaguar Man geliyordu. Ondan sonra bilmiyorum zaten. Bu sefer kasmıyorsun. Keskinlik. Ne? Uf, bir vurdu. Uy. Hiç böyle yapacaklarını beklemiyordum bu arada. Arkadaşlar ben de te- ben izlemedim bu sefer. Yeminle izlemedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne oluyor? Jaguar ne yapıyor oğlum? Azıcıktı. Oha lan, bunda da mı var? Sürpriz. Oh my gosh. Oğlum bu hala yüz yapamıyor, yapabiliyor mu lan? Oha, indiriyoruz vallahi Zagor beni. Hayır, indiremiyormuşuz. Aha, şeyler değiştirdik. <laughs> Oğlum bu vuruşu ne lan? Bizim kamera gidiyor daha çok. Karşı kullanmış sarı. Vo, vo. Ağlayacak mı? <laughs> Yakında görürsün. Lan kaçma lan trek. Trek ya, kaç dakika bu? Kaç dakika bu? Lan. Korkak. beş dakika. Dafu hakkını vermiş valla. Oğlum adam bırakmıyor. Bırakmıyor vallahi lan. Sen buradan kasmayacaksın diyor. Yanmak. Aha, silahını yine sağladım.
<gasps> Aman. Bir sinek. Oğlum. O ne lan? Kafası mı? Göremedim orayı. Oy. Gitti Titan kafası. Burayı niye sevirme? Oy doğru ya. Bunun bedeni <laughs> yaşıyor hala. Ne diyor lan bu hala? Oy bunun yüzü de gitti, tipi de kaydı. Oğlum kim lan o? O Z-Man ekip. Oha lan. Oğlum serilerde yoktu bu lan. Ne? Dördüncü dakikaya mı geldik biz? Oğlum hiç beklemiyordum bunların geleceğini. Hiçbir şey değiştirmeyen boştur. Ne dedi lan anlamadım. Yakında ölmeden... Lan ne yazıyor? Çok hızlı geçiyor. Ölmeden daha kötü kaderlerle karşı... O ne lan? Hata mı gördüm ben? Vallahi bir şey gördüm. Aa bak şurada. Z-Man vardı lan şurada. Arkadaşlar gördünüz mü? Şurada bir yerde Z-Man vardı lan. Aa bak yine göründü. Aa bak. Su, sağ, sağ altta. Lan Z-Man. Oho! Z-Man. Bu çok sıkınca. Küçük bir sorun. Sorduğunu hatırlamıyorum. Uy, ölüyor lan Zagortman. Dünyanın sana tüm bunu verdi mi? Eski zamana neler kalmış? Oğlum Z-Man niye gülüyor lan? Beni de. Ne dedi lan orada?
Dananina. Oğlum ne oluyor lan? Şeyler geliyor. Bitiyor mu? Aha bitti valla. Arkadaşlar bölüm yetmiş yedi bu kadar da ben daha çok şey bekliyordum daha stüdyo gibi. Ama gelmedi işte. Ama benim şeyim teorimde şöyle bir şey yoktu ki. Az kanalı. Hı. Topluluk, toplulukta böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Bak gelecek bölümlerde kim Titan T V Man'e yardıma gelecek? İlk kimse gelmedi bu. Ha? Kim ölecek part iki? Hiç kimse gelmedi zaten. Kim ölecek Titan T V Man yüzde yüz. Bence de öldü. Öldü müydü olacak? Ama bu ölmüş müydü lan? Kafası kopmuştu, bir şey olmuştu. O sıraya Zimen de yapabilirdim lan. Ben niye akıl etmedim? Neresi orası? Aa, ben burayı neden Zimen'e yapmadım ya? Neyse arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri de seviyorum. Bye bye.